Merhabalar. Örgüden Gelen Mutluluk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda oğlum için ördüğüm battaniyenin modelini göstereceğim. Nasıl ördüğümü anlatacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız alt kısmı abone ol yazısı tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben ilk battaniye olarak bunu örmüştüm. Tığda örülüyor. Tabii ben ördüğüm zaman ipler çok çeşit yoktu. Şimdiki iplerle daha güzel düşebilir. Daha güzel oluyor. Kartopunun ipini aldım bakın mesela. Yeni öreceğim. Tabii battaniyeyi örmek uzun sürer. Sadece küçük bir modelle nasıl ördüğümü anlatacağım. Emin olun çok kolay, çok basit ve çok da güzel. Gören herkes çok beğendi. İsterseniz bunu yatak boyu yapıp yatak örtüsü de yapabilirsiniz. Yelek de örebilirsiniz bu modelle. Hem hafif hem kolay hem de çok çabuk biten bir model. Dışarı yapıp örüp satabilirsiniz. Yani yaklaşık 3-4 günde eğer müsait oluyorsanız 3-4 günde örüp 150-175 TL'ye satabilirsiniz. Tabii ebatlarına göre de fiyatı da değişiyor. Ben böyle <laughs> cinsiyet belli olmadan başlamıştım. 3 renkli ördüm. Hem kıza hem erkeğe gitsin diye. Siz dilerseniz yeşille, sarıyla ya da sade mavi beyazla iki renkte de yapabilirsiniz. Şimdi size modeli nasıl ördüğümü anlatacağım. Kenarlarında bakın dediğim gibi bütün battaniyelerimde kullandığım battaniye kenar modeliyle ördüm. Bundan önceki videomda kenar modeline de bakabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Beyaz ipimizle başlıyoruz. Önce zincir çekerek başlayalım. İpimin ucunu bulamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim şu anda elimdeki ipler Nako'nun Elite Baby ile Kartopu'nun bebe ipi. Ben bu renklerle bir de içerisine mavi katmayı düşünüyorum ama şu anda size yeşille göstereceğim. Beyazla başlıyoruz. 40 tane zincir çekelim. 4, 5, 6, 7, 8. Alt zincirlerimizi çok sık çekmemeye gayret gösterelim. Sonra şekil bozukluğu oluyor.
Evet, zincirimizi ne sık ne bol çekiyoruz. Tığ numaramı söyledim hatırlamıyorum ama 2,5 numara tığla örüyorum. Dilerseniz 3 ile de örebilirsiniz. Çünkü ne kadar rahat örülürse o kadar yumuşacık oluyor. Çok sık örmek hoş olmuyor. Eline sıksa oldukça büyük numaralı tığla örerseniz daha güzel olur. Şöyle. Evet, bu boy yeterli. Tığıma ipi doluyorum. 1, 2, 3, 4. İlk olarak 5. zincirime batıyorum. 3 tane trabzan örüyorum. Bir tanesi bu şekilde oluşmuş oldu. 2, bir tane daha örüyoruz. Biraz alt zemini kurmak zor oluyor. Üst kısmını örmek çok zevkli ve de çok çabuk ilerliyor. Çünkü alt kısımda zincir üstüne kurduğumuz için biraz zorlayabiliyor. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, dördüncüye batalım. Tekrar 3 trabzan yapıyoruz. İpimi açayım biraz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir yapalım, rahat olsun. 1, 2, 3, dördüncüye batalım. Alt kısmı dediğim gibi çok rahat örersek bol bol, üst kısmı da kasmıyor. Evet, trabzanımızı örüyoruz. Üçüncü trabzanımız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpin başına doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Tekrar trabzan yapıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. 2, 3, dördüncüye batıyorum. 3 trabzanımı örüyorum.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Evet, bu sıra böyle gidiyor arkadaşlar. Bir tane daha yapıp diğer rengime geçeceğim. Tığa yeni başlayanlar için çok kolay bir model. Yelek modelini de görmüştüm İnternette bir yerde. O da hoş oluyor. Hafif, yani büyük de olsa battaniye hafif oluyor çünkü çok dolgu işlemi yok. Yani fıstık işlemi yok. Ağır olmuyor o yüzden. Evet arkadaşlar, beyaz kısmı bu kadar örmemiz yeterli. Ben diğer rengime geçiyorum. Somon rengimiz. Bazen ışıkların renk farklı görünebiliyor. Aslında bu ipi kızıma hırka örmek için almıştım. Fakat battaniye örmeye karar verdim. Aynısının mavisiyle beyazını da alıp battaniye öreceğim inşallah. Buna da bir tane zincir çekerek sabitliyorum. Şuraya sabitleyelim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlk trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Sonra şöyle orta kısmı alt kısımdan bir tane zincire batıyorum. İkinci trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Sonra bakın şuradaki boşluğa bir tane de batıyorum. Evet. Bu şekilde ilk rengimizi yapmış olduk. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Evet, bu battığımız boşlukta ikinci trabzanımızı alt kısımdaki zincirimizin ortasına batıyoruz. 3 zincir çekmiştik ya alt kısımda. Onun ortasına batıyorum. Üçüncü trabzanımı boşluğa batıyorum. Tekrar göstereceğim. 1, 2, 3. Bakın hemen kutucuğa batıyorum. İkinci trabzanımı <clears throat> özür diliyorum. Alt kısımdaki bakın 3 zincir çekmiştik. Onun ortasındaki zincirime batıyorum. Ay batamadım. Evet.
Bakın şimdiden bile güzel bir model oluşmaya başladı. Sonra boşluğa batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Kutucuğa. İkinci trabzanımı zincirime battım. İpimi biraz açayım. Sonra üçüncü trabzanı da kutucuğa batıyoruz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Kutucuğa battım. İlk trabzanımı boş kutuya batıyorum. İkinci trabzanımı zincirime batıyorum. Üçüncü trabzanı kutuya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar kutuya batıyorum. İkinci trabzanımı boşluğa batıyorum. Üçüncü trabzanımı tekrar kutuya batıyorum. Şu beyaz ipimizi biraz çekelim, model sökülmesin. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı zincire batıyorum. Üçüncü trabzanımızda boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3. Bu da şunun tepesine batalım. Evet. İkinci rengimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üçüncü rengimize geçiyoruz. Onu da ben yeşille yapacağım elimdeki iplerden. Tekrar bir zincir çekerek ipimi sabitliyorum. Buraya da sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektik arkadaşlar. İsterseniz bunu 4 yapabilirsiniz. Ya da çok şey olmasın, şekil bozukluğu olmasın. Bakın bu kısımdan sonrasını çok kolay. Çünkü hemen alttaki trabzanımızın tepesine batıyoruz. Batması da kolay oluyor. İlk trabzanımı yine kutunun bu kısmına, boş kısmına battım. İkinci trabzanımı alttaki üçlü beyaz trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar.
Üçüncü trabzanımı tekrar kutuya batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Boş kutuya battım. Şu ipimi de şöyle alayım. Birinci trabzanımı oluşturdum. İkinci trabzanımı alttaki üçlü trabzanın beyazın tepesine batarak oluşturuyoruz. Üçüncü trabzanımı da bakın şuradaki hemen boşluğa batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Boş kutuma trabzanımı yapıyorum. Sonra alttaki trabzanın tepesine, ortadakine hemen batıyorum. Sonra tekrar bu boş kutucuğa bir tane daha trabzan yapıyorum. Arkadaşlar bunu örmesi çok zevkli, çabuk ilerliyor. Videonun da başında dediğim gibi yapıp bebek görmelerinde hediye de götürebilirsiniz. Renkleri farklı farklı kullanabilirsiniz. Her renk ayrı bir güzel duruyor. Emin olun buna. 1, 2, 3. Ortasına battık. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sıranın sonuna gelmek için devam ediyorum. Daha net görebilmeniz açısından. Arkadaşlar inşallah faydalı videolar çekebiliyorumdur. Eğer kanalıma destek verip abone olursanız, videolarımı izlerseniz daha faydalı, daha farklı videolarda çekmeye çalışacağım. Evet, son olarak ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane de boşluğa battım. Evet arkadaşlar. Olay bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu ipler daha yeni ipler, parlak ipler. Tabii eski. Bu da Nako'nun eski bir ipiydi ama gerçekten çok yine kaliteli ve güzel. Yumuşacık. Ama şimdiki ipler tabii çok farklı ipler var. İstediğiniz iple alıp örebilirsiniz. Ama şuna dikkat edin. Ördüğünüz 3 renk de aynı kalitede olsun. Çünkü biri kalın, biri ince ya da kalitesi farklı olursa belki hoş bir görüntü olmayabilir. Ama emin olun hepsi aynı olunca çok güzel bir görüntü oluyor. İsterseniz şöyle 4-5 renk de yapabilirsiniz. Elinizdeki olan ipleri, aynı kalitede olan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Bakın şöyle çok da hoş oluyor.
Evet arkadaşlar, İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Güzel ve kullanışlı bir model dediğim gibi. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.